Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. 20 yıldır sektördeyim. 10 yıl kadar başka firmalarda, irili ufaklı küçük firmalarda çalışıp iş tecrübesi edinip 10 yıl sonra kendi ofisimi kurdum. Kendi ofisim danışmanlık ve proje hizmeti, marka mağaza çalışması hizmeti, temizlik bakım onarım hizmeti ve elektromanyetik casusluğa karşı dinlenemeyen mekanları kurma hizmeti gibi birçok kapsamlı alanda hizmet veren bir firma. Birçok diplomatik konut, askeri tesis ve elçilik binasının projesini yaptım ve gururla teslim ettim. Ben ilk mezun oldum. Gerçekten iş bulamadım. Uzun bir müddet iş bulamadım. Çok karamsarlıklara düştüm. Ne yapacağım, ne edeceğim dedim. Beni niye hiç kimse işe almıyor dedim. Çok üzüldüm. Sonra baktım ki bu iş böyle olmayacak. Yani bir yerden başlamam lazım. İşte benim başarım bu cümlemle başladı. Bir yerden başlamam lazım. İnsanın hangi üniversiteden, hangi bölümden mezun olduğunun başarıyla hiçbir alakası yok. Bunu net söylüyorum size. İsterseniz doğuda bir X fakülteden mezun olun, isterseniz batıda çok yüksek puanlı girilmiş bir üniversiteden mezun olun. Siz de karşınızdaki insanı anlama, algılama yeteneği ve kendinizi ifade etme yeteneği yoksa başarı beklemeyin. Başarı karşındaki insanı anlamak, karşındaki insana empati yapmak ve kendini doğru ifade etmekten geçiyor. Mezun arkadaşlarım, mezun oldunuz. Maddi durumunuz da olmayabilir. Herkesin durumu herkesle aynı olacak, eşit şartlarda olacak diye bir şey söz konusu değil. Ama ben mezun olduktan sonra panik yaşamamanızı istiyorum. Panik yaşamamak için ne yapmalısınız onu söyleyeyim size. Hangi bölümden mezun olursanız olun, bir önce bir nefes alın, dinlenin. Bakın, yani çünkü o kadar koşturmalı bir sürece başlayacaksınız ki o süreç arasında bir es verin. Doğru karar vermelisiniz. Çünkü iş hayatında işinizi sevmezseniz başarılı olamıyorsunuz. Bu çok önemli. Yani sevmediğin işi yapamıyorsun arkadaşım. Hangi bölümden mezun olursan ol. Mimarsın, mimarlığı sevmiyorsun. Bittin. Kötü mimarsın, yapma, başka bir şey yap. Demek istediğim sevdiğiniz işi yapın. Hangi bölümden mezun olursanız olun, olduğunuz bölümle alakalı bir konuda uzmanlaşmanız gerekiyor başarı için. Çünkü herkes her işi yapamaz.
Uzmanlaşmak zorundasınız. Uzmanlaştığınız işte iyi olmak zorundasınız. Bu çok önemli. Benim uzmanlık alanım elektromanyetik isolation room. Yani ben dinlenemeyen mekanlar, akustik roomlar yapıyorum. Bunu yapan benden başka Türkiye'de mimar yok. Bu işi Türkiye'de yapan tek mimar benim. Tabii ki yapan insanlar vardır ama mimar olarak bu işi yapan tek mimar benim diyebiliyorum. Sizin de böyle bir uzmanlık alanını bulmanız lazım. Herkes mimar, herkes avukat, herkes öğretmen ama mezun olduğunuz bölümlerden bakacaksınız kendinize yatkın, kendinize ne hoşunuza gidiyor ya da insanların çalışmadığı alanlar, hangi alanlar eksik kalmış, hangi kısımlar boşlukta ya da hangi kısımlar çok iyi araştırılmamış. Yani üniversite mezunu demek bu demek. Üniversite mezunu demek yetkin insan demek. Yoksa boşu boşuna üniversiteye gidip zaman kaybetmeyin. Hayattaki en önemli şey zaman. Her şeyi satın alabilirsin, zamanı satın alamazsın. Yani bir dakika, bir saniye, bir salise önceye dönün. Dönebilir misiniz? Dönemezsiniz. Milyon dolar versen dönemezsin. O yüzden zamanı kaybederken değerli kaybetmek lazım. Evet, ben mimarlık okudum ama içimde kaldığı için hukuku da bitirdim. Ne diyorum? Sürekli gelişim mutlaka şart. Yani network demek işte çok havalı bir adamla tanıştım, network sağladım. Yok öyle bir şey. Bizim networklerimiz nasıl oluştu biliyor musunuz? Ta çocukluktan oluşmaya başladı. Zamanla oluşuyor. Bunlar birikiyor. Bunlar bir basamak gibi düşünün. Basamakları tık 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 tırmanıyorsunuz. Ben şimdi Ankara'da Hamamönü'ne gittiğimde bir otoparkçı da benim arkadaşım. Ne bileyim Oran'da bir büyükelçi de benim arkadaşım. Bu bir network. İkisinin arasında hiçbir fark yok. Onun yarayacağı yer başka, ötekisinin yarayacağı yer başka. Yani benim kendi karakterimde şu var. Ben hiçbir zaman insanları makamlarına, mevkilerine, konumlarına göre asla ve asla ayırmadım. Ve asla da ayırmayacağım ve ayırmam da. Sizin de böyle olmanızı tavsiye ederim. Çünkü günün sonunda her zaman dürüstlük, doğallık ve samimiyet kazanıyor. Yani insanlar yapmacık insanı anlıyorlar. İnsanlar samimiyetsiz şeyi anlıyorlar. Bu inanın sizin iş hayatınıza yansıyor. İnsanlar artık doğal insan görmek istiyorlar, samimi insan görmek istiyorlar. Çünkü her şey o kadar yapaylaştı ki siz doğal olursanız kazanırsınız. Tabii bu doğallık kabalık mahiyetinde değil. Durmanız gerektiği yeri, çerçevelerinizi bilirseniz, o hiyerarşik düzendeki kalıbınızı oturturursunuz ve başarı ardı ardına, ardı ardına samimiyetle, sevgiyle ve saygıyla gelir. Buna emin olun. Mimarlık vizyon sahibi olmak gerektirir. Yani yeni kültürler, yeni ülkeler, yeni diller, yeni insanlar, yeni mimari stiller öğrenmek gerektirir. Yani bizim meslekte çok gezmek lazım. Hani çok gezen mi bilir, hani çok okuyan mı bilir? Çok okuyup gezen daha iyi bilir felsefesindeyim ama Ben çok gezdim. Bütün dünyayı bitirdim diyebilirim. Güney Amerika'yı bitirdim, Güney Afrika'yı bitirdim. Amerika'nın birçok eyaletine gittim. Asya'da parça parça birçok yerine gittim. Yeni kültürler tanıyarak vizyonumu geliştirdim. Çok mutlu oldum. İşime yansıttım. Ama diyeceksiniz ki ya bu ne konuşuyor? Gezmekte ekonomi ister, para ister. Ne konuşuyor, ne söylüyor? Evet arkadaşlar, o zaman siz de Türkiye'yi gezin. Türkiye'de gidebileceğiniz ya da ne bileyim kendi şehrinizi gezin. Mesela ben Ankaralıyım. Ankara'yı gezdim mi? Gezmedim belki. Niye? Çünkü insanlar öncelikle yaşadıkları yerlerdeki güzellikleri bilmiyorlar. Önce küçük bir zoom gibi düşünün bunu. Önce küçük zoomlayarak gezmeye başlayın. Önce iç çeperinizi, sonra biraz daha açılın, biraz daha açılın, biraz daha açılın. Yani önce güzel Türkiye'mizi gezelim. Ondan sonra imkan dahilindeyse ya da ne bileyim imkan bulunuyor. Eğer isterseniz o imkan oluşturuyor Allah Teala size. Emin olun yani. Kapılar açılıyor. Yeter ki isteyin. Ne istediğinizi bilin. Mutlaka ve mutlaka yurdumuzun dört bir yanına gidin. Trenle seyahat edin, otobüsle seyahat edin. Mutlaka bir İç Anadolu'yu keşfedin, Doğu Anadolu'yu keşfedin, Güneydoğu Anadolu'yu keşfedin, Batı'yı, Marmara'yı, İstanbul'u. Yani mutlaka kendi iç doğal güzelliklerimizi, kültürümüzü, tarihimizi, doğamızı bunları öğrenin. O zaman biz nasıl bir mozaiğiz, nasıl güçlü bir devletiz, nasıl güzel atalardan geldiğimizi göreceksiniz ve bu size inanın daha bir donanım yükleyecek, daha bir güç katacak. Avrupa'ya ya da Asya'ya ya da Güney Amerika'ya ya da Güney Afrika'ya gittiğiniz zaman bakma çeperiniz, vizyonunuzu genişletmiş olacaksınız. Ben size bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Yani bunu mutlaka yapmalısınız. Kendinizi geliştirmek adına önce yaşadığınız yeri tanımalısınız.